Ve tabii ki e, koronavirüs tablosu da maalesef e, alarm halinde. Vaka sayısı iki, vefat sayısı üç kat arttı. Günlük vaka sayısıyla e, sayısı ise otuz iki bin e, seviyelerine ulaştı. Hatta aştı diyebiliriz. Oysa ki uzmanlar bu yükselişi Eylül ayında bekliyorlardı. Tedbirsizlikler yüzünden daha erken geldi ve aşı, maske kurallarına uyulmazsa önümüzdeki günler çok daha zor geçecek. Önümüzde bir eğitim süreci var. Eylül ayına kadar aşılanmış olması gerekiyor toplumun büyük bir kesimi. Ama vaziyet pek iç açıcı değil.
Öyle bir ortam hazırladık ki biz virüse, bu beklenen bir artış dönemiydi. Pandemi öncesi döneme göre bile daha fazla. İşte insanlar tıklım tıklım ortamlarda e, geziyor, dolaşıyor, tatil yapıyor. Sonbaharda değil, yazın dalgayı yaşamaya başladık.
Dolaşan kişi sayısının artması, maskesiz ve mesafesiz bir takım önlemlerin alınmamış olması, bireysel önlemlerin bunu getirdiğini görüyoruz.
Uzmanların sonbaharda beklediği yükseliş erken geldi. Haftalık koronavirüs tablosunda vaka sayısı bir haftada iki kat, vefat sayısı bir önceki haftaya göre üç kat arttı. on bir on yedi Temmuz haftasında iki yüz yirmi altı bin beş yüz otuz iki kişinin testi pozitif çıktı. doksan altı kişi hayatını kaybetti. Günlük vaka sayısı otuz iki bini aştı.
Salgının zamanı olmaz. Teması ne zaman artırırsanız salgın o zaman artar.
Enfeksiyon hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Mehmet Ceyhan'a göre sonbaharda vaka sayısının artmaması için maske, mesafe, hijyen kurallarına uymaya devam etmek ve aşılanmak şart. Fakat tüm kurallar kalkıp aşılama durunca vaka sayısı yaz aylarında artmaya başladı. Bu da sonbaharın daha da zor geçecek olması demek. Üstelik can kaybı da şimdiden artışta.
Ağustos sonu Eylül başında e, belki süreç değişebilir, e, daha fazla hasta görebiliriz.
Bu yüzden maske kullanımının yeniden hayata dönmesi şart.
Özellikle elli yaşın üzerinde kronik hastalığı olan kişilerin maskesini takmalarını istiyoruz.
Yüksek riskli ortamlar var. Toplu taşıma bunlardan bir tanesi. Mesela asansör bunlardan bir tanesi. Kapalı, dar, havalandırılmıyor. Böyle bir yerde maskesiz bulunmak riskli. Düğün, dernek, nişan, söz, konserler, sinemalar, tiyatrolar, mitingler, ibadet yapılan yerler. Buralarda maskeli olmak lazım.
Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Tevfik Özlü'ye göre zorunlu bir kapanma olmayacak. Fakat bunun için aşılama çok önemli. İlk öneri elli yaş üstünün aşılanmasıydı ama Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Sema Turan'a göre son aşılaması üzerinden altı ay geçen herkes hatırlatma dozunu yaptırmalı.
Zorunlu bir kapatma ya da Öyle bir ihtiyaç olacağını düşünmüyorum.
Bu varyantlara etkili aşıların da üretilmesi çok önemli tabii ki. Önümüzdeki Ağustos ayı itibariyle benim kişisel önerim en kısa zamanda hatırlatma dozlarını yapmak.
Kartal Lütfi Kırdar Şehir Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Recep Demirhan da aşı uyarısını yeniledi. Asıl tehlike tatil sonrası bulaşın her yerde yeniden artması.
Öteki dozların, aşı dozlarının etkinliği azaldı. En fazla beş altı ay sürüyor etkinliği. Tam doz aşılı olanlar hastalığı geçirmiş olsa bile ayakta geçiriyorlar. Mutlaka hatırlatıcı aşı dozlarımızı yapmalıyız.
Kurban Bayramı başladı. Türkler gelip yabancılarla aynı ortamı paylaştılar. Bu insanlar memleketlerine dönecek ve orada odaklar oluşturacak.